3 tane kız, takıldığım 3 tane kız aynı cimdeydi anasını satayım. Sıkıntılar oğlum. Cime gidemiyordum ben ya. Kankalar ben cime gidemiyordum. Bakın yaptınız mı her şeyi yapacaksınız. Çalıştık mı? Eşek gibi çalıştık. Kardeşim kızların kalbini kıran eleman olduk mu? Elimden geldiğince kırmayarak yapmaya çalıştım. Playboy oldun mu? Hakkını vereceksin kardeşim. Tamam, onun da hakkını vereceksin. Çalıştın mı kardeşim? Onun da hakkını vereceksin kardeşim. Bilgisayar oyunu oynadın mı? Onun da hakkını vereceksin kardeşim. Çöp toplamaya başladın mı? Onun da hakkını vereceksin kardeşim. Master mı yapıyorsun? Onun da hakkını vereceksin kardeşim. İlişkide misin? Onun da hakkını vereceksin kardeşim. Ne bileyim, saat tamircisi misin? Onun da hakkını vereceksin kardeşim. Her şeyi hakkını vererek yapacaksın. Ben de Playboy'da hakkını vererek yaptım abi. Bir tane spor salonuna gidiyordum. Bir gün önce takıldığım kız o spor salonuna gidiyorum genelde dedi. Bu saatlerde. Ben de bir kızı aldım o spor salonuna götürüyorum. Ha siktir saatler dedim. Kıza dedim hangi spor salonuna gitmek istiyorsun? Oraya dedi. Oraya gitmiyoruz dedim. Başka yere götürdüm. Çünkü öteki tarafta kız var. Öteki götürdüğüm başka yerde orada da takıldığım kız var anasını satayım. He anasını satayım ya. Oğlum. Bir de kızları alıp cime gidiyorduk bir de. Tamam mı? O götürdüğüm spor salonunda ben kızı götürdüm oraya. Orada takıldığım başka bir kız var. Başka bir kız da beni telefondan arıyor. Ne yapıyorsun diyor. Neredesin diyor. Büyük ihtimalle telefondan arayan kızın arkadaşı Ege burada bir kızla beraber idman yapıyor dedi. Böyle şeylerle. Ulan sivrilerek, sivrilerek, sıyrılarak falan bir şekilde böyle yılan dansları yapa yapa oradan kaç, buradan kaç. Yemin ediyorum külotlar başıma geliyor. Hup, hup. Bu şekilde şey yapmaya çalışıyorum. Böyle dertler. Abi ondan sonra dur ne olmuştu? Bir de şey olmuştu. Nereden geldi? Ha. Aa, başka ya 40 yılın başı zaten gidiyordum ben. Bir kızla bir yere çıktım mı, dışarı çıktım mı 40 yılın başı gidiyordum. Çıkıyordum abi. Burada mısın? Neredesin sen, işte yemek yemeye gittin mi bugün? Falan. Gittim dedim, evet gittim. Bir arkadaşla gitmiştim ya dedim, işten arkadaş. <laughs> Böyle şeyler diyordum abi, ne yapayım? Küçük Las Vegas küçük abi. Las Vegas küçük bir yer. Daha büyük bir yer lazım. New York falan lazım. Orada da çok Türk var, onlar ağzını açar. Ne bileyim neresi lazım? Nereye gitmek lazım anasını satayım. Playboy olacaksanız küçük yerde oynamayacaksınız abi. Küçük yerin çobanı olmayacaksınız kardeşim. Büyük yerin çobanı olacaksınız. Bu kadar basit. Ha yönetmek zor. Yönetmek zor. <clears throat> Las Vegas 1 milyon kişilik bir şey. Bir şehir. LA'de de çok fazla şey var abi. Türk var. Olmaz. Türkler ağzını açıyor. Spor bakanı ol. Niye olayım lan spor bakanı? Dur bir dakika, başka nerede bizim vücudumuz güzeldi?